Bugün 1 Temmuz. Şahane güneşli bir gün var. Bugün dünden daha güzel bir gün olacak. Çünkü ben uykumu aldım, yeteri kadar su içtim ve sabah sağlam bir kahvaltı yaptım. O zaman hazırsak oyun. Avrupa'nın başkenti olan, Belçika'nın başkenti olan Brüksel'deyiz. O kadar vlog videosu çekiyorsun. Sağ solu göster de gözümüz gönlümüz açılsın dediğinizi duyar gibiyim. Hemen gösteriyorum. Aslında Belçika ile alakalı veyahut da tamamıyla Avrupa ile alakalı konuşulacak fazla bir şey yok. Ya da gezilecek fazla bir şey yok. Nehir, park, kilise. Bitti. Siz bakmayın o sola. Beni dinleyin. Orta Çağ'dan kalma mimarisi, modern şehirleri ve bataklık içinde yerleşim yeri anlamına gelen ismiyle kent, kültür turizminin ve eğlence arayışındaki gezginlerin gözdesi haline gelmiş. Tarihi yapılarla dolu şehir merkezi kolayca keşfedilebilecek ve gezilebilecek kadar kompakt. Bir yanda gotik mimari ve katedraller, diğer yanda çikolata kokuları eşliğinde dolaşabileceğiniz Arnavut kaldırımlı yollar ve pasajlar mevcut. Avrupa'nın kalbi olan Belçika'nın kalbi olan Brüksel'in kalbi olan Grand Place'deyiz. Bu gördüğünüz koca meydan UNESCO Dünya Miras Listesi'nde. Gotik ve barok mimarinin en iyi örneklerini bir araya getirerek adeta size bir açık hava müzesi deneyimi sunuyor. Her tarafını keşfedemiyorum çünkü bir şeyler inşa ediliyor. Şu ileride sandalyeler falan var. Şurada da öyle. Büyük ihtimalle bir konser falan verilecek burada. Onun inşası söz konusu. O yüzden benim alanım burasıyla kısıtlı. Daha dünden beri pek çok yerde bulundum Brüksel'de ama burası en turistik yerlerden bir tanesi. Değil, en turistik yer. <laughs> Daha iyi oldu. Bu 17. yüzyıldan kalma belediye binası, Hotel de Ville yani. Meydanın göze çarpan, dikkat çekici binalarından yalnızca bir tanesi. Gökyüzüne kuleleriyle yükselen bu yapı sadece mimari zarafetiyle değil, hem de sembolikliğiyle öne çıkıyor. Hemen karşısında Brüksel Şehir Müzesi. Şehrin kültürel ve tarihi belleğini yansıtan yegane binalardan bir tanesi. 1873'te neogotik tarzda yeniden inşa ediliyor. Daha öncesinde 16. yüzyılda yapılan bu bina zamanla yıkıldığı için mevcut haliyle günümüze geliyor. Diğerleri de altın varaklı bina. Devam. Şöyle. Manneken Pis. Namı diğer işeyen çocuk heykeli. Gördüğünüz gibi anıta göre heykel ne kadar küçük olsa da, yani koca anıtın içerisinde şu kadarcık bir heykel. Ama şehrin aynı Hotel de Ville gibi veyahut da Grand Place gibi ikonik anıtlarından bir tanesi. Resmen gözde mekanlarından bir tanesi. Çok turistik ki şu an çok kalabalık. Ve işin ilginç yanı bu ufak arkadaşın kendine özgü bir gardırobu varmış ve her özel gün ve etkinlikte de bu kıyafet değişiyormuş.
Brüksel'in merkezinde bulunan etkileyici manzarası ve çevresinde bulunan kültürel yapılarla öne çıkan ve hatta gözde bir buluşma noktası haline gelmiş olan Mont des Arts. Çok pardon. Özür diliyorum. Fransızca konuşmayı bünyem kaldırmıyor. Tepesi anlamına gelen bu parka geldim. Ve gördüğünüz gibi şurada uzaktaki Kraliyet Sarayı'ndan şehir merkezine kadar uzanan bu park ziyaretçilerine şehrin hem tarihi hem modern yönlerini sunuyor. Park sadece bir seyir terası değil, çevresinde bulunan Belçika Kraliyet Kütüphanesi, Bozar Güzel Sanatlar Sarayı ve Magritte Müzesi ile aslında şehrin kültürel yapısına bir ev sahipliği yapıyor. Yani aslında sadece simetrik bir park göreceğim diye buraya geldiğiniz zaman bir sanat durağına adım atmış oluyorsunuz ve kısa bir yürüyüşle de pek çok müzeye ulaşabiliyorsunuz. Bu arada ufak bir hata yaptım. Burası Kraliyet Sarayı değil, burası Coudenberg Sarayı. Kraliyet Sarayı bunun hemen arkasında kalıyor. Evet. Kraliyet Sarayı meydanında bulunan Kraliyet Sarayı'na geldik. Brüksel'in belki de en zarif yapısı olan Kraliyet Sarayı hem mimarisi hem de şehrin yönetiminde üstlendiği rolle büyük dikkat çekiyor. Bu görkemli yapı Belçika Kraliyet ailesinin resmi konutu olarak bilinse de günümüzde sadece törenler ve resmi davetler için kullanılıyor. Neoklasik mimarisiyle göz alıcı bir görünüme sahip olan saray yaz aylarında Temmuz sonu ve Eylül başı gibi belirli dönemlerde halkın ziyaretine açılıyor. Bu zamanlarda ücretsiz geziliyor tabii ve içeri girme şansı yakalarsanız Belçika monarşisinin etkileyici atmosferini inceleyebilirsiniz. Ki şu an kısa süreliğine kapalı, ben bile içeri giremiyorum. Bu hemen Kraliyet Sarayı'nın karşısı, orayı da bir konser alanına çevirmişler. Yine bir sahne düzenleniyor. Bayağı bir şey olacak herhalde bu yaz. Avrupa'nın en eski kapalı pasajlarından biri olan Galerie Royale Saint-Hubert, Belçika'nın zarafetini en iyi yansıtan alışveriş noktalarından biri. 1847 yılında açılan bu galeri hem cam tavanlı mimarisi hem zarif sütunları hem de estetik vitrinleriyle hem alışveriş tutkunlarını hem de sanatseverleri bir araya getiriyor. Bugünlük bu kadar yeter ya. Bayağı yer gezdik. Çok sıcak zaten. Ben de acıktım artık, bir yemek yemem lazım. Desteklerin için tekrardan her videoda söylüyorum, her videoda söylemeye devam edeceğim. Çünkü beni sizler var ettiniz <laughs> falan. Destekleriniz için, beğenileriniz, görüntülemeleriniz, yorumlarınız için, her şey için teşekkür ederim. Sizlere olabildiğince Avrupa'yı tanıtmaya, göstermeye çalışıyorum.
Umarım bir hata yapmam <laughs> yani anlatırken. En çok şeyim o yani. Daha böyle saydam, olabildiğince doğru şekilde anlatmaya çalışıyorum. İyi, kendinize iyi bakın.